Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Allah kurtarsın.
Canım hoş gelmişsin.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Buyurun buyurun oturun buyurun. Ayakta durmayın buyurun oturun. Gençler memleket nere?
İstanbul ağam.
İstanbul.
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 Ne güzel ne güzel.
Siz nerelisiniz ağam?
Antalya Kaş canım.
Anlıyorum.
Oğlum lokum dağıt arkadaşlara.
Ben almayayım. Takma diş var, yapışıyor.
Ben bir tane rica edeyim. Teşekkürler.
Arkadaşlara dağıtın. Açlık çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey. Anlıyor musun?
Tabii tabii ağam.
Öyle değil mi arkadaşlar? Oğlum televizyon sesini aç.
İnanır mısınız? 7 tane cinayetim var. Daha sizin kadar meşhur olamadım. Bütün basın, medya hepsi sizden bahsediyor.
Evet, olay aynen burada. Şu bulunduğum yerde gerçekleşti. 3 tane soyguncu bu kapıdan içeri girdiler. Ve 3 rehine ve 8 milyon lira para ile buradan kayıplara kaçtılar.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Televizyonda daha şişman gösteriyorsun. Ama böyle daha sempatisin.
Teveccühünüz ağam.
Ama Kadir, bu köy tavuğu güzel oğlandır. <laughs> Güzel oğlan. Hele gel yanıma gel. Gel bakayım.
Ben mi ağam?
Hele sen kalk. Şöyle geç otur bakalım.
Paranın da peşinde. Benim aktaracaklarım şimdi...
Lokum güzel miydi? Kandi.
Güzeldi ağam.
Hele bir cigara yak. Al. Çek içine, çek içine. Oh yarasın. Aslında hepimiz akrabayız. İlkin ben adam vurmuşum. Ondan sonra hepsi beni takip etti. Bizi tanımayan yoktur. Lakabımız nedir biliyor musunuz? Ali Baba ve 40 Haramiler.
Göç etmek için doğdular. Ya göç edecekler ya da ölecekler.
Ağam yeter, ben iptalim.
Korkunç tehlikelere rağmen
Teklif var, ısrar yok kardeş. Ben bunu çok özel misafirlerim için yaptım.
yaşlılar bunu defalarca yaşadı.
Kaçak tütün de yaptım ha.
Gençler sürüden ayrılmama gereğini biliyorlar.
Bir daha bulamazsın. Size bu kadar ilginin altında ne yatıyor biliyor musunuz?
Büyük tehlikelere rağmen ilerliyorlar.
Bu gizlilik ne olabilir mesela?
Yollarına devam etmeliler.
Ne olabilir?
Onlara fısıldadı.
Belki başka bir cezaevinde beraber yatmış olabiliriz ağam.
Harekete geç.
İmkanı yok. 15 yıldır bu cezaevindeyim.
Harekete geç. Ve yaşa.
Size olan ilgim, alakam, soyduğunuz bankanın paralarıdır.
Şahin, Şahin, sesime gel,
İnşallah ağanızla da bir paylaşım içine girersiniz.
sesime gel.
Nerenin çocuğuydunuz lan siz?
Ağam bir yanlış anlaşılma var galiba. Biz böyle bir şey yapmadık.
Göç etmek için doğdular. Ya göç edecekler ya da ölecekler.
Pilotlar göç
Korkunç tehlikelere rağmen ilerliyorlar.
hayatta kalır, göç etmeleri lazım.
Yaşlılar bunu defalarca yaşadı.
Onları bekleyen
Gençler sürüden ayrılmama gereğini biliyorlar.
elinden yüzüyor.
Büyük tehlikelere rağmen ilerliyorlar. Yollarına devam etmeliler. Dünya onlara fısıldadı. Harekete geç. Harekete geç. Ve yaşa.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Son 400'lüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor. 10. yıl Gazi koşusunu Süleyman Atlı'yla Gül Batur alıyor. Gül Batur alıyor.
Oğlum bunlar kendini deliliğe mi vuruyor?
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Oğlum siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Kalkın lan!
Abiler bir yanlışlık oldu.
Dur dayı dur.
Bir dakika. Bir dakika.
Kalk!